Bütün yoksullara yetiştim Periliçe. Hepsine yardım gitti.
Teşekkürler Betüş.
Sihirli günler.
Baba! Perihan teyze! Neredesiniz?
Perihan, patilerimi hissetmiyorum.
Haklısın hayatım ama sihir de yapamıyorum ki üstünü örteyim. Böyle elimiz kolumuz bağlı kaldık.
Oh, havada kararıyor. Ya kimse bizi görmezse, almazsa buradan.
Ee, yok mutlaka bir peri geçer. Hayır geçmedi diyelim. Periliçe benim yokluğumu fark eder, arar, burada da bulur.
İnşallah.
Ah, aa, baba, baba, Perihan teyze, ne işiniz var sizin burada?
Seni buraya Allah gönderdi.
Baban üşütüp hasta olmadan bizi eve götür de orada anlatayım kızım.
Tamam da siz niye kendiniz inmediniz?
Annem bana öyle bir sihir yaptı ki benim bile sihirlerimi etkisiz hale getirdi. Ama Periliçe olanları duyunca ona en istemediği şey neyse onu yaptırtacak haberi yok.
Hay Allah, eyvah. O zaman hemen eve, yok yok ev olmaz. Kafeye gidelim de orada rahat rahat konuşalım. Bana neler olduğunu anlatın lütfen.
Oh.
Hadi.
Bakıyorum da zaviye değiştirmişsiniz Avni Bey. Kolay gelsin.
Sağ olasın. E, on beş derece kuzeydoğu yapayım dedim.
Ya.
Suzan, Suzan, aa, erken gelmişsin Suzan, fark etmedim seni.
Ya önceden gelseydim de şu haline gazete okuma süsü verseydin değil mi? Allah seni kahretmesin. Allah'ım daha ben sana ne diyeyim bilemiyorum. Tükürmekten dilimde pükürük kalmadı. Bunların hali ne ha? Ne bunlar? Ben sana bunlar dolaba dizilecek demedim mi? Niye salonun ortasında duruyor? Niye?
Yani şey, e, yani anlatmak istedim ya.
Ben anladım seni. Sen perilere bakma hevesiyle hiçbir iş yapmadın değil mi Avni Bey? Madem öyle, madem ki sen eline yine bu kazuleti aldın, o halde bu bayram açsın Avni.
Ne?
Sen de bayram eti niyetine şu kazuleti kemirirsin, olur biter. Açsın Avni, aç!
Ama...
Sadık Bey, benim işim bitti, ben gidebilir miyim?
Aa tabii gidebilirsin. Ben evdeyim nasıl olsa çocuklarla ilgilenirim.
Sağ olun. Ah, yarın bayramlaşmaya geliriz.
Heh. Aa mutlaka bekliyoruz.
Peki. Baktım baktım. Oo Tuğçe Hanım hoş geldiniz.
Merhaba Firuze abla.
Hadi bakalım bayramlaşalım. Öpelim mi?
Ee, iyi bayramlar Firuze abla.
İyi bayramlar.
Merhaba Sadık amca, Cem evde mi?
Merhaba canım, evde gel otur bakalım. Sesleneyim ona bakayım. Cem! Yavrum, Tuğçe geldi.
Geliyorum.
Aha, bu gelen de Kerem herhalde ha?
Siz kalkmayın, ben bakarım.
Tamam canım.
Otur, ben bakarım. Sen bizim evimizde mi yaşıyorsun? Kapımıza bakıyorsun.
Çilek, ne biçim konuşuyorsun sen? Bir daha Tuğçe ile böyle konuştuğunu görürsem
Ne yaparsın?
şunu döverim.
Cem çok ayıp yavrum.
Ne oluyor Ceren? Niye böyle yapıyor bu?
Yok bir şey. Biz odama gidelim.
Bir dakika Ceren. İyi bayramlar Sadık amca.
Ah canım, iyi bayramlar.
Yarın ailemle tatile gidiyoruz. Sizi şimdiden ziyaret edeyim dedim.
Ah canım, çok teşekkür ederim zarif çocuk. Çok teşekkür ederim.
Biz odamdayız baba.
Tamam.
Ben de gelebilir miyim? Ben de gelebilir miyim? E, bayramda biz de yokuz Sadık amca. İyi bayramlar.
Öyle mi? Ah canım, çok teşekkür ederim. İyi bayramlar. Ha ben şimdi anlıyorum Cem'le Ceren'in niye böyle yaptığını. Siz tatile gidiyorsunuz ya, sizi göremeyecek de onun için çok sinirliler ve birbirleriyle didişiyorlar. <laughs> Aa şey kafede birazdan o da gelir, merak etme, onunla da bayramlaşırsın.
Betüş yok mu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.